Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece oynanacak olan 19 Mart 2023 tarihli NBA maç tahminlerine karşınızdayız. Dün video çekemedik. Kusura bakmayın. Bugün tabii ki çekeceğiz. Bu video fazla uzun olmayacak. Kısa bir video olacak. Bu geceki maçlardan her zaman yaptığımız gibi 4 maçı size tahminlerini vererek değerlendirmeye çalışacağız. 2 kupon olarak da oynamanızı önereceğimiz 2 kupon da vereceğiz. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Ama kısa video olacak. Hızlı bir şekilde yüklensin, karşınızda olsun diye elimizden geldiği kadar size yardımcı olmak için. Tabii ki abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Ve başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Indiana Pacers Philadelphia 76ers maçı. Indiana'da Haliburton yokluğu devam ediyor. Orada tabii ki onun eksikliğinde başka eksiklikler de var. Chris Duarte, Mathurin gibi oyuncular da eksik. Philadelphia'da ise her şey tam takır devam ediyor. Galibiyetleri almaya devam ediyorlar. Joel Embiid şimdiden aşağı yukarı MVP adaylığında bir numaraya yerleşmiş gibi gözüküyor. Böyle devam ederse sona kadar büyük bir ihtimalle MVP ödülünü almış olacak Joel Embiid. Bir adım önde şu anda Jokic'ten gözüküyor gibi gözüküyor. James Harden'la iyi bir ikili oluştururlar. Tabii orada şu anda Tobias Harris de formda. Melton, yeni gelen Melton da iyi bir katkı sağlıyor takıma. Tabii ki Tyrese Maxey ile beraber güçlü bir şekilde oynuyorlar. Burada tabii ki fazla konuşmayacağız. Philadelphia kazanır diyoruz sağlam olarak. Philadelphia bu maçı yine bırakmayacaktır. Joel Embiid yine etkisini gösterecektir. 1.35 orandan Philadelphia'nın galibiyetini kullanabilirsiniz. Indiana Pacers tarafında Miles Turner 16 sayı üstünde atar. Ve Joel Embiid tabii ki bu maçta yine 34 sayı üstünde atacağını düşünüyorum. Onun üst baremini rahatlıkla yine alıp kullanabilirsiniz. Joel Embiid yine 30-40 civarlarına, 40 sayı civarlarına yine gelecektir bu maçta. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Memphis Grizzlies Golden State Warriors maçı. Memphis'te enteresan olaylar olmaya devam ediyor. Ja Morant'ın cezası az verildi. Yani büyük bir ihtimalle playoff'lardan önce sezonun sonuna doğru Ja Morant geri dönecek ve tabii ki Memphis'i bu Memphis açısından güzel bir haber oldu. Onlar da playoff'larda Ja Morant'la oynayabilecekler.
Golden State Warriors tarafında ise bir türlü dış sahada maç kazanamayan bir Golden State Warriors var. Son dönemde Steph Curry artık forma girdi. Klay Thompson'la beraber olağanüstü oynamalarına rağmen yine de Andrew Wiggins'in eksikliği devam ediyor. Onun eksikliğini çekiyorlar. Özellikle defansif anlamda. Memphis'te bu iyi haberden sonra bu geceki maçta Golden State'e karşı hep kaybeden, dışarıda kaybeden Golden State Warriors'a karşı hem ilk 3'te, ilk 4'te sırasını koruyabilmek için, ilk 3'te kalabilmek için kazanmak isteyecektir ve saldıracaktır. Tabii ki Golden State Warriors da artık kazanmayı deneyecektir. Bir şekilde bu dış saha performansını bozmak isteyecektir. İki tarafta kazanmak isteyecek. Uzatmaya gitme durumu da var bu maçın. Bu maçta o yüzden size üst baremini öneriyorum. 232 sayı üst baremi gelecektir bu maçta. 1.60 orandan seyir zevki olacak olan bir maçta olacak. Üst baremini alabilirsiniz. Jaren Jackson 20 sayı üstünde atacaktır. Memphis tarafında Ja Morant'ın yokluğunda Jaren Jackson'ın da performansı yükselmiş durumda. O da fazla sayılar atmaya başladı. Golden State Warriors karşısında da atmasını bekliyorum. Ve tabii ki Steph Curry. Steph Curry yine 28 sayı üstünde atar. O da yine bir 30 sayı ve üst civarlarına çıkmasını bekliyorum. Geçen bir maçta 50 sayı attı. Yine de Golden State Warriors maçı kazanamadı. Ama yine Curry'den iyi bir performans bekliyorum bu maçta. Geliyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Washington Wizards Sacramento Kings maçı. Burada fazla konuşmaya değmez. Washington artık son şansları son maçlarla birlikte seriler yakalayıp bir şekilde kendini play'ine atmaya çalışacak. Bu maçta kendi evlerinde oynayacaklar. Etkili olmaya çalışacaklar büyük bir ihtimalle. Sacramento için ise dediğimiz az. Bu yıl olağanüstü performans sergileyen ve ikinci sıraya kadar gelen ve ikinci sıradaki yerini koruyacak gibi gözüken Sacramento tabii ki De'Aaron Fox'un ve Sabonis, Malik Monk ve diğerlerin oyunlarıyla birlikte etkili oynamaya devam ediyor. Bu maçı da kazanma ihtimalleri var. Ama bu maçta iki takım da zaten defansif olarak fazla önemsemiyorlar maçları ve fazla sayı atıyorlar. Bu maçta da üst öneriyorum arkadaşlar. 233 sayı üst baremi 1.60 orandan rahatlıkla gelecektir. Bu maçta da fazla sayı atılmasını bekliyorum. Bradley Beal 24 sayı üstünde atar ve De'Aaron Fox 26 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımız Utah Jazz Boston Celtics maçı. Boston birkaç maç kaybettikten sonra artık yine tekrar kazanma moduna girmiş gibi gözüküyor. Utah Jazz artık aşağılara indi. Son dönemde zaten Jordan Clarkson, Sexton eksikliği de olduğu için guard'da Mike Conley de gitti. Guard'da bir pozisyonları yok. Guard tarafından zorlanıyorlar. Karşılarına güçlü Boston çıkacak. Jayson Tatum'lu, Jaylen Brown'lu, Al Horford'lu, Marcus Smart'lı vesaire Boston çıkacak. Utah'ın pek şansı yok bu maçta. Boston kazanır diye düşünüyorum. Sağlam olarak Boston Celtics'in galibiyetini deneyebilirsiniz. Burada 1.55 gibi güzel orandan kazanmasını bekliyorum Boston Celtics'in. Markkanen 26 sayı üstünde atar ve tabii ki Jayson Tatum'un bu maçta coşmasını bekliyorum. O da 28 sayı üstünde atacaktır. 30 ve üzerlerine çıkmasını bekliyorum bu maçta Jayson Tatum'un. O da sonlarda en azından lider olamasalar da ikinciliği korumak amacında olacak Boston Celtics ve bunu amaçlayacaklardır. Olası bir Philadelphia karşılaşmasından, eşleşmesinden en azından seyirci avantajını elinde tutmak isteyeceklerdir. Boston Celtics kazanır. Böyle yaptığımız 4 tane tahminden sonra 2 tane bir ikiliyi öne çıkartacağım arkadaşlar. 2 maçı kupon olarak sağlam olarak oynayabilirsiniz. Bu ikili şöyle olacak. Indiana Pacers, Philadelphia 76ers. Philadelphia kazanır. Eksik Indiana karşısında 1.35 oran. Embiid Harden ikilisi yine coşacaktır bu maçta. Ve az önce de dediğim gibi Utah Jazz, Boston Celtics, Boston Celtics kazanacaktır 1.55 orandan. Bu iki maçı kombin ettiğinizde sağlam olarak yine 2 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanırsınız. Oyuncu üst olarak vereceğimiz üçlü ise şöyle olacak. Joel Embiid 34 sayı üstünde atar. Steph Curry 28 sayı üstünde atar ve Jayson Tatum 28 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum. Oyuncu üst baremi olarak arkadaşlar Embiid 34 sayı üstünde atacaktır. MVP ödülüne daha bir yaklaşmak için Steph Curry'nin patlamasını bekliyorum. 28 sayı üstünde atar ve Jayson Tatum da 28 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü kullanırsanız yine 5 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanırsınız diye düşünüyorum. Tabii ki ekstra olarak isterseniz diğer iki maçı da kullanabilirsiniz. Onların da sağlamlığı yeterince var. İsterseniz üçlü de yapabilirsiniz. İsterseniz diğer iki maçı kullanıp ikili de yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi Memphis Golden State Warriors 232 üst, Washington Wizards Sacramento 233 üst. Bu ikiliyi de ikili olarak kombin olarak kullanabilirsiniz. Üst oynamayı sevenler bu iki maçı da kullanabilir ve onlar da iyi bir şekilde kazanma şansı elde ederler.
Alternatif olarak bir üçlü sunmamızı, ekstra olarak sunmamı istiyorsanız onları da öne çıkartacağım. Özellikle Myles Turner 16 sayı üstünde atar. Hazır yeni kontratı kapmışken kendini göstermeye devam edecektir. Myles Turner'ın 16 sayı üst baremini alabilirsiniz. Ve dediğim gibi Bradley Beal Washington tarafında 24 sayı üstünde atar. Washington'un çok ihtiyacı olan bu maçta o da fazla sayı atmasını bekliyorum. Artı tabii ki diğerlerinin yokluğunda sayı yükünü çekecek olan Lauri Markkanen 26 sayı üstünde atacaktır. İsteyen bu alternatif üçlüyü de kullanabilir. Oyuncu üst baremi olarak isteyen tabii ki dörtlüler de yapabilir. Dediğim gibi bizim verdiğimiz kupon olarak verdiğimiz sağlam kuponların dışında diğerleri tabii ki daha yüksek orandan sadece öneri niteliğindedir arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi son kararı siz alacaksınız. Bu videomuz da böyleydi. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.